Ayeti doğru anlamaya çalışalım. Bunun dışında bakın Musa Aleyhisselam'dan detaylı bir şekilde bahsetmiyor. Bu kadarla yetiniyor Allah Teala. Yani Firavun'a tabi olan bir toplum var ve kıyamet günü Firavun'un peşinden sürüklenen, Firavun'un önlerine düştüğü insanlar olacak. Bakıyoruz. Bunun bize yansıyacak olan şey nedir? Bakın, dünyada kiminle birlikteyseniz, kimin peşinden gidiyorsanız, ahirette de onu önümüzde bulacağız, önünüzde bulacaksınız. Buna hiç kuşkunuz olmasın. Dünyada kiminle birlikteyseniz, dünyada kimin peşine takılarak gidiyorsanız, hayat tarzınızı kime benzetmeye, kime benzeştirmeye çalışıyorsanız, kimin sözü sizin için para ediyorsa, kimin sözü sizin için geçerliyse, kusura bakmayın. Bu dünyada böyle bir tercih koyduysanız ortaya, kıyamette de bu tercih aynen devam edecektir. Bundan kaçma ihtimaliniz yok. Firavun'un bu durumu bakın ilginçtir. Yani bunu niye anlatıyor ki Allah Teala? Mesela Musa ve Firavun arasındaki mücadeleyi anlatmıyor burada. Ya Firavun'un peşine takılan bu insanların kıyamet günündeki tablosunu Allah Teala önümüze koyuyor ve canlandırıyor. Firavun önlerinde, peşine takılan kim? Dünyada peşine takılanlardır. Başka kimse yok. Orada şekillenmiyor takım. Ahirette şekillenmiyor. Kimin kimin peşinde gideceği ahirette belirlenmiyor kardeşler. Kimin kimin peşinden gideceği dünyada belirleniyor. O anlamda şunu söylememe müsaade ederseniz eğer, hayatı hayatımıza benzemeyenlerin peşinden gitmekten rahatsızlık duymuyorsak eğer, hayatı hayatımıza benzemeyen, bizimle aynı hayat anlayışını taşımayan, bizimle aynı dünya görüşünü yaşamayan insanların peşinden gitmekten eğer rahatsızlık duymuyorsak, eğer onlarla birlikte olma onuruna sahip olduğumuzu iddia ediyorsak, kusura bakmayın, münafıklık yapıyoruz. Ya biz öyle değiliz ya da münafıklık yapıyoruz. Yani ya gerçekten Müslüman değiliz ya da Müslümanlığı bir kalkan olarak, bir kamuflaj aracı olarak kullanıyoruz. Çünkü beraber olduklarınız kıyamette de önünüzdedir. Size emir ve ferman edenler, emir ve fermanlarını dinlemek zorunda hissettikleriniz kıyamet gününde de önünüzdedir ve gelin dediği zaman gelmeme hakkınız yok. Herkes kiminle dost olacağına, herkes kimin rehber edineceğine, herkes kimin işaretleriyle hareket edeceğine baksın. Sözüm herkese. Niyetimi okumaya çalışmayın. Sözüm herkese. Herkes şu duayı amin diyecek bir dua biçiminde koysun hayatına. Rabbim önüme düşenlerle birlikte beni haşret. Peşinden gittiklerimle birlikte beni haşret. Amin diyemiyorsanız şimdiden bırakın.
Amin diyemiyorsanız şimdiden bırakın bu tip insanları. Yani hiç kimseyle beraber olmayalım. Hayır, öyle demiyorum. Birlikte yaşama kültürü diye bir şey var. O ayrı. Kastettiğim o değil. Yani kafirlere, yani Müslüman olmayanlara, yani müşriklere, Budistlere, Zerdüştlere de yapacağımız iyilikler var. Kastettiğim bu değil. Hayat tarzı hayat tarzımıza benzemeyen, kesişmeyen, hiç oralı olmayan bir insanı başa buyruk olarak sözü dinlenecek bir konumda kabul ederek kendimizi ona eklemleme hakkımız yok. Bunu bilelim. Firavun'un kendi peşinden, dünyadayken kendi peşine takılanları kıyamet gününde de peşine takmasının vurgulanması Allah-u Alem bundan dolayıdır.